Herkese merhabalar. İki İnsan Bir Sohbet'in yeni podcast'ine hoş geldiniz. Bugün podcast'imizde herkes okumalı mı konusuna değineceğiz. Efe, ne haber abi?
Caner ya. Senden ne haber? Nasıldı haftan?
Aynen abi, uğraşıyoruz yani. Yoğun haftalar biliyorsun. Tek boşluğumuzda da hemen podcast'imize koştuk. Evimize, yuvamıza, sohbet ağacımıza koştuk.
Evet. Evet.
Hatırlıyor musun?
Sizin sayenizde bize sohbet ediyoruz zaten.
Aynen. Hatırlıyor musun?
Bu-
Kanalın ilk ismini Sohbet Ağacı yapacaktım. Bu ismi satın alalım abi.
Evet. Evet.
<laughs> Bu ismi bir yerde.
<laughs> Zaten benim olduğum bir şeyde ağaç olmazsa olmuyor yani farkındaysan.
Aynen. Kanka şey yapalım ya. Direkt bu ismi satın alalım. Buradan biri dinler minler kanal açmasın abi. Lütfen açmayın arkadaşlar. Bunu biz satın aldık. İstiyorsanız hesap numaralarımızı paylaşabiliriz. <laughs> Neyse. Konumuza gelelim. Uzaklaşmadan. Şimdi 3. sınıf bir makine mühendisliği öğrencisi olarak Efe, etrafında çok insan gördün, çok insan tanıdın. Yani şöyle söyleyeyim, sen de aynı dönemde okumuş biri olarak yani 26 yaşında adamla tanıyorsun, 21 yaşında adamla tanıyorsun, senden küçük 18-19 yaşında insanları da tanıyorsun. Ve bunlarla beraber insan sarrafı olduğunu da ben biliyorum yani kişisel olarak tanıyorum seni. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abi?
Teşekkür ederim.
Herkes okumalı mı?
Ya bence herkes okumamalı. Ama halkımızda öyle bir etki var ki sanki hepimiz okumalıyız, hepimiz üniversite mezunu olmalıyız gibi. Yani ya şöyle söyleyeyim. Dediğin gibi mesela o da arkadaşım 3,5 senede okulu bitirdi. Bu dönem mezun oluyor inşallah.
Buradan kendisine selam söylüyoruz.
Yani hazırlığı da atladı. Evet. Seni seviyorum. Sen biliyorsun kendini.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra ha, diğer yandan mesela geçen seneydi galiba kampta şöyle bir insanla tanışmıştım. Adamın hayat hikayesi bu arada çok dehşetti. Çok ilginçti yani. Adam okulu bırakmış lise 2'de ve sanayiye gitmiş. Şu an kendi dükkanı vardı ve yani gelirini söylemeyeyim yani ama bana bahsettiği zamanki geliri okumazsın.
Okulu bırakırız.
Yani hani eğer para kazanmak için okuyorsan okumazsın.
Ben bu arada para kazanmak için okumamalı olduğunu düşünüyorum.
Ve
Çünkü yani şu an ya mesela ben sadece para kazanmak için makine mühendisliği okusam bu stresi çekmezdim be.
evet,
<laughs> Yani değmez, anladın mı?
değil mi? Evet, bence de.
Kazanacağım paraya falan değeceğini düşünmüyorum. Bu arada aynen.
Ya para kazanmak istiyorsan bir yerde kazanırsın zaten.
Ya para kazanmak için okunmamalı abi. Yani bir şeyler katmak için, bir şeyler kazanmak için bir amaç. Yani hatta bu ilerleyen zamanlarda bir konumuz da olur. İnsanın amaç arama, amaç arama şeyi.
Evet, olabilir.
Yani bundan dolayı bence bir insanın okumasının sebebi para olmamalı. Bu yüzden her insan okumamalı. Ama şu an Türkiye'deki sistemde insanlar sadece okuyarak para kazanılacağını düşünüyor. Ve bu da gerçekten Kalifiye olmayan mezunlarla doluyor ülke. Yani gerçekten bundan eminim. Hani şu an her okulda okuyan insanlar. Bu arada ben okulların açılmasına karşı değilim. Yani şöyle söyleyeyim. O okuldan çıkacak bir kişi bile belki bir şeyler değiştirebilir. Yani iyi okullar kalsın, kötü okullar kapatılsın gibi bir düşüncem yok. Ben sadece herkesin okumasının gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani şimdi ben okulda gördüğüm tiplemelerden dolup gideceğim. Ya adam ya bunu ikimizin de tanıdığı biri, ben isim vermeyeyim, sen daha iyi şey yaparsın.
Çok iyi.
Adam el işinde çok iyi. Adam gidip sanayide çalışsa gerçekten çok iyi bir usta. Belki de bizim kazanacağımız paradan çok büyük paralar kazanacağız. Kazanacak bir adam.
Ya, ya kesin sanayi dışına da, evet ya ki sanayi dışına da deli deşit şeyler var yani aslında çalışabilir.
Umarım kimden bahsettiğimi anlamışsındır. Tabii tabii ya, onu küçük, bizim aklımız küçük olduğu için <laughs> makine
Hani evet. <laughs> Evet.
sadece at gözüyle sanayiye bakmamız peki. Ya o yüzden ya
Sanayi, evet. Mezun olmazsa sanayiye gidersin mantığı var bize.
aynen. Ya bence herkes okumamalı. Çünkü ülkede hani okumadan da yani ülkede girişimcilere ihtiyaç var abi. Yani bunu girişimciliği okumadan da gerçekleştirebiliyorsun. Böyle bir gerçek var.
Evet ama bence girişimciliğin katma değeri yüksek olmalı.
Ya tabii ki de.
Yani ya hani olay burada da şu olmaması lazım bence.
Tabii ki de.
Para kazanmak olmaması lazım. Tutkunu takip etme kısmında ben biraz şey yapıyorum.
Ya aynen öyle.
Onu dedim. Bence herkes okumamalı ne yazık ki.
Bu arada ben sana küçük bir buradan anekdot vereceğim. Dayım bir gün şey dedi. Caner dedi, ben dedi hayatımdaki en büyük pişmanlığım okumamış olmam dedi. Bu arada kendisi de girişimciler, yani girişimcidir öyle diyeyim. Niye dayı dedim. Ya dedi ki bak şimdi biz dedi her şeyi ben dedi her şeyi dedi yolda öğrendim. Sahada öğrendim. Hatalarımı sahada yaptım. Beni eğiten olmadı. Dilim yoktu. Anlatabiliyor muyum? Böyle böyle sıkıntılar çektim.
Evet.
Ya dedi ki neredeyse dedi yani coğrafya bilgim yoktu. Ne bileyim ülkeler hakkında bile konuşamıyordum. Gittiğim ülkeyi orada öğreniyordum. Yani gittiğim ülkede böyle kalıyordum. Niye? Etrafı bilmiyorum, İngiliz dil bilmiyorum, işte başka diller bilmiyorum. Ya buradan da bakınca herkes okumalı. Yani bazen okumak da artı. Ama şöyle bir şey var. Gelişen Türk dünyada internet diye bir şey var abi. Yani sadece bu bilgileri kendini geliştirmek için okula gitmene gerek yok.
Ya bence de olay biraz şuna dönüyor ki bence öyle olması lazım. Ya eğitilmek için okula gitmene gerek yok. Eğer sen kendini istersen eğitirsin zaten.
Aynen öyle.
Hani
Aynen öyle.
dil mi öğrenmek istiyorsun? Ya ben evet önceden biraz bir şeyim vardı, altyapım vardı ama hazırlıkta öğrendim. Ne derece öğrendim? İsteseydim daha güzelini hazırlığa gelmeden öğrenir miydim? Öğrenirdim.
Tabii ki de abi.
Çünkü sonsuz aslında baktığın zaman. Yani ve bizde ne yazık ki böyle bir şey var. Ya ben
Buradan sponsora geçiyormuşuz. <laughs> Cambly sponsor oluyor. <laughs> Bütün videolarda var ya.
<laughs> evet.
<laughs>
İngilizce bu kadar konuşarak geliştirdim.
Ş- Şaka yapıyoruz böyle. Abi şöyle <laughs> oğlum dur ya.
Ya,
Çok güldüm ay.
ha,
Abi bak şöyle bir mevzu var.
ya,
Bak e, bizdeki sıkıntı ne biliyor musun? Ekşi'de okumuştum böyle bir şey. Adam diyor ki bizim diyor alt tarafla üst taraf arasındaki para kazanma şeyi o kadar yüksek olduğu için ve üst taraftakilerin çoğunlukla işte okumuş insanlardan oluşan bir şeyi olduğu için, nasıl diyeyim, okumuş insanlardan oluştuğu için diyelim.
evet.
Yani insanlar direkt o hayallere kapılıp okumaya başlıyor.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani diyorlar ki ben de onun gibi olacağım. Ama şöyle söyleyeyim. Yani her insan okudukça da sektördeki kalifiye eleman azalıyor, fiyatlar azalıyor, kazanılan para düşüyor. Yani çok sıkıntı, çok büyük şeyler yani o sıkıntı.
Ya, ya mesela şöyle bir şey söyleyeyim Caner. Ben evin tadilatlarında ustalardan daha çok çalışan bir insanımdır. Normalde çok severim böyle işleri. Ve hani adam direkt şey dedi. Bak usta azalıyor. Bence makine mühendisliğini bırak. Para kazanmak istiyorsan usta ol dedi. Yani kalfa olarak dedi.
Bak benim
Yani yaşlanırken çok para kazanırsın. Efe baktı falan diye. Yani bayağı tavsiyede bulundu adam.
hacı bizim şirket, staj yaptığım şirkette bir tane formen vardı. Adamın maaşı oradaki çoğu mühendis, yani yüksek mühendislerden biraz düşük, diğer mühendislerden yüksekti. Ve adamın saha bilgisi ve çizim okuma bilgisi, adam sadece mühendisten tek farkı oturup masaya bir şey çizemiyordu abi. Ama adam daha onu çizmeden buradaki yani kağıda bakarak oradaki hesaplama yanlışını diyor ki ben bunu yapamam, bu yapılamaz. Bunu bir daha kontrol eder misiniz deyip mühendisleri geri gönderiyordu. Mühendisler bir daha üzerinde çalışıyordu ve gidip yani şöyle söyleyeyim gidip bakıyorlardı gerçekten yapılamıyor. Yani ondan dolayı gerçekten okumadan da iyi bir başarılı bir şey olabilirsin.
Olmak.
Yani usta olabilirsin ne bileyim başka şeylerde. Yani şöyle söyleyeyim. Abi ben berber tanıyorum. Kazandığı paraları biz konuşamayız efendim. <laughs> Yani konuşamayız abi.
Evet.
Hani gerçekten
Ya buradan da yeniden şey gönderme yapalım abi. Bununla ilgili de insan anlam arayışı diye mi olur? Ne diye olur?
ha tabii tabii.
Böyle konuşma da yapabiliriz. Bir sohbet edebiliriz bunun üzerine.
Aynen aynen.
Yani ne için çalışıyoruz? Yani mesela sen Caner makine mühendisini seçtin. Kısaca sorayım. Makine mühendisliği öğrencisin. Bitti sayılır. Yani bu dönemi atlatınca sana mezunsun diyebilirim neredeyse.
<laughs>
Hani neden?
Ben şunu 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 başlatmadan şöyle küçük söyleyeyim.
Ne ya?
<laughs> Efe dikkat ettin mi hacı? Biz her dönem bu dönem geçerse mezunuz diyoruz bak.
Evet.
Bunu <laughs> bunu hatırlatmak istiyorum sana. Şimdi neden makine mühendisliğini seçtim?
Şimdi benim geç bu uzun sürer ama sıkıntı yok. Akar artık. Beni biliyorsun, ben inşaat mühendisliği girişli biriyim okula. Hani inşaat mühendisi.
Evet. Ondan dolayı zaten ben bu.
İnşaat mühendisliği seçme sebebim de eski zamanlarda işte kirada kaldığımız zamanlarda evin ne kadar değerli bir şey olduğunu, insanların en önemli şeylerinden, ana ihtiyaçlarından biri olan barınmayı inşaat mühendisi olarak karşılayabileceğimi düşündüm. Hani karşılık yani inşaat mühendislerinin karşıladığını düşündüm. Fakat bu yanlışmış. Yanlış bir bilgi. Yani çocukluk şeyleri falan. Ben çocukluktan beri matematik fizik seviyorum. Yani fizik hayranıydım ki sen de biliyorsun. Benim en büyük hayalim ya matematik ya fizik okumaktı. Tabii işte gene Türkiye'de herkes okumalı mı hikayesinden mühendisliğe geçtik ikisinde. Daha fazla para kazandıracak hikayelerinden. Yoksa baksam bıraksam bilim dalında devam etmek isterdim. Makine mühendisliğine geçme sebebim ben bir şeyler üretebileceğimi düşünüyorum. Çocukluğumdan beri yani belki çok egoistçe olacak bu söylediğim. Bir motto edinmişim. Bunu sen de biliyorsun. Adını hatırlayan son kişi öldüğünde hiç doğmamış olacaksın. Ben makine mühendisliği okuyarak adımı unutturmayacağımı düşünüyorum. Yani bir şeyler yapacağımı düşünüyorum. Yani kendim için yani şöyle söyleyeyim. Çok büyük kitlelere hitap edeceğim demiyorum. Yani makine mühendisliği okuyarak bir öğrencinin hayatını bile değiştirsem, bir çocuğa yardım bile etsem, bununla daha kolay edebileceğimi düşündüğüm, daha erkenden başlayabileceğimi düşündüğüm için böyle konuşuyorum. Benim için hayat tamamlanmış olacak. Gerçekten tamamlanmış olacak. Ondan dolayı hani makine mühendisi seçmemin temel sebeplerine gelecek olursak bir şey üretebileceğime inanmak, yaratıcılığıma güvenmek, fizik ve matematik aşığı olmam. Bu dördünü birleştiğimde makine mühendisinden başka kaçış yerim yoktu. <laughs> Sen, peki sen falan demişim.
Ya
Ya sen Efe? <laughs> Sen neden seçtin abi?
hayda.
He? Bir matematik aşığı olarak ne yapıyorsun buralarda?
Kendimi İngiliz Abi bak İngilizce mülakatta bu soruyu çok cevapladım.
<laughs> Hazırsın değil mi?
Yani hazır sadece Türkçe çevirmesi var. Ya bu arada ya bence çok güzeldi. Yani hani herkes her makine mühendisliği seçen ya da her mühendislik seçen senin gibi ne istediğini bilerek gelmesine bence hiçbir sorun yok. Yani hani egoistlik mi? Egoistlik olarak değil ama bence yani bir tutkun var, bir hayalin var ve bunun peşinden koşuyorsun. Bu takdir edilecek bir şey bence.
Teşekkür ederim canım.
Şimdi senin soruna gelelim abi. Ya şöyle ben mesela matematik falan okusam da mutlu olurdum. Ya ben genelde olduğu yerde mutlu olan bir insanım ve geometri falan çok ilgimi çeker. Ama ya ben sevdiğim bir şeyler için uğruna bir şeyler yapmak istiyorum.
Hı.
Ve ondan dolayı mesela yenilenebilir enerjide çalışmak istiyordum. Ve makine mühendisliği buna çok elverişli aslında bakarsan. Hani hangi sektörde olursam olayım bu şekilde bir değer katabiliyorum buna. Yani bu doğrultuda ilerlemeyi tercih ediyorum. Ondan dolayı makine mühendisliği seçtim ben de. Hani ama şunu da düşünüyorum. Mesela çevre mühendisliği belki daha bana göreydi. Yani seçerken diğer mühendislikler hakkında pek bir bilgim yoktu. Makine mühendisliğini araştırmıştım çocukluk halimde.
Hı. Aynen aynen.
Hani ondan dolayı ben de o şekilde geldim makine mühendisi. Ha dönem dönem final dönemlerinde özellikle ulan matematik miydim diyorum. Yani
Matematik seçip bir özel ders kurmamız yok muydu orada karşılaşıp Efe? <laughs> Özel dershane pardon.
güzel güzel, ben okeyim yani bu işe. <laughs>
Şimdi buradan çok büyük bir şeye kaçıyor. Şimdi ikimiz de hayallerimiz için makine mühendisliği seçmiş adamlarız. Hayallerimizin bir yönünde makine mühendisi bizi hayallerimize götürecek bir araç.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu aracı kullanarak çok da para kazanabiliriz, az da para kazanabiliriz ama amaç olan hayallerimizi gerçekleştirmek olan şeylerimizde kullandığımız araç makine mühendisliği.
Evet. Evet evet.
Şimdi sana büyük soruyu soruyorum Efe. Para mutluluk getirir mi abi?
Var.
Yani bu kadar okuduk, çalıştık, her şeyi yaptık, bu kadar strese girdik. Sonunda kazandık paramızı. Para sence mutluluk getirir mi?
Ya bu soru ilk başta bence olduğun, yaşadığın ülkeye göre çok değişen bir soru. Ya, çünkü ya ben bir araştırma okumuştum. Bunu baz alarak cevap vereyim buna. Sanırım Princeton Üniversitesi'ydi. Yani 2010 civarındaki bir araştırmaydı bu. Ve orada şöyle bir şey bulmuşlar. 75 bin dolar yıllık kazancına kadar mutluluğun artıyor.
Hı. Okey abi, çok iyi.
Ondan sonra artmıyor. Ve hani ama ne kadar az kazanırsan o kadar mutsuz oluyorsun gibi bir, yani buna benzer bir araştırmaydı.
Hı.
Şimdi ondan dolayı dedim. 75 bin dolar dediğin günümüz kuruyla bizim için şu anda ulaşmanın gerçekten zor olduğu bir miktar.
Çok Yani 75 bin lira şey değil mi? Ben şeyi anlamadım. Özür diliyorum. 75 bin lira pik.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim. Bir lineer artış var oraya kadar. Ondan sonra geri bir düşüş var. Değil mi? Yanlış anlamadıysam.
Öyle hatırlıyorum.
Hı.
Evet, yani 75 bine kadar artıyor. Sürekli artıyor. Ama 75 binden sonra kazandığı paraları ha, ya bunu şey gibi düşünebiliriz. Hani alım gücün var ama alacak bir şeyin yok. Yani hani ihtiyacın olmayan şeyi ne kadar alabilirsin gibi. Hani ilk başta sen bir hikaye anlatmıştın ya, babası her şeyi sağlayan çocuk gibi.
Aynen aynen. Buradan eski podcastlerimizi dinlemeyenler dinlesin lütfen.
Ya ondan sonra,
<laughs> İnsan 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 yapan şeyler.
evet lütfen. Hani onun gibi ondan dolayı bence mutluluk olduğun para mutluluk getirir mi? Olduğun ülkeye göre değişen bir şey.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hani bir yere kadar evet getirir. Ben de buna katılıyorum. Çünkü ben mesela çocuğum bir şey istediği zaman ona alabilme gücümün olup almak farklı, alabilme gücümün olmaması farklı. Hani ondan dolayı bir yere kadar getirir ama mutluluktaki tek şey değil. Yani ana etken mi desen ona katılmam ama bence bir yere kadar bağı var. Bu araştırmaya göre de destekliyor gibi.
<laughs> Şimdi ben para mutluluk getirir mi hikayesine yani herkes yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Sen ne düşünüyorsun ha Caner?
Ben paranın mutluluk getirip getirmediğini iki tarafı gördükten sonra daha iyi yorum yapardım. Şu an para olmayan kısımdayım. <laughs> <laughs> Param olsun ondan sonra ikisi.
Evet, doğru diyorsun. Şu an, mut- şu an mutlu musun?
Aynen. Mutluyum ama o bir tarafta nasıl mutlu olacağım?
O zaman sıkıntı yok.
Hayır, hayır, sıkıntı ne biliyor musun? Şimdi onu da görüp o şimdi mesela orada çok mutlu olursam burada mutluydu değilmişim olacak. Anladın mı? Şu an burada gariban kendi kendini mutlu ediyor <laughs> hikayesine görebiliriz. Ama hayatımda hayatımda hani en önemli şeylerden biri, eski podcastlerimizden de birinde bahsettim.
Yok, şu an mutlusun abi, boş ver.
Sağlığın ne kadar önemli olduğu. Yani paranın değil de. Ama <laughs> dayımın çok güzel bir lafı var. Gene dayımdan bahsedeyim. Abi zengin adam yaşar dedi Caner. Yani <laughs> şöyle söyleyeyim. Zengin adam en iyisini yer, en sağlıklısını yer, en iyi doktorda tedavi olur.
Evet, yaşa.
Yani senin benim öleceğimiz yerde o adam yaşar demişti. Bu da bir çok şey. Hatta aynen.
O da bir bakış açısı, doğru.
Hatta bir arkadaşımın sözü var. Yani Toros'ta alacağıma Lamborghini'nin içinde alırım. O <laughs> demişti. <laughs> Yani baktığımda yani çok para dert getiriyor.
Evet.
Bunun gerçekten eminim. Yani çok çok paralar gerçekten çok dert getiriyor. Ama şimdi bizim için çok para ne? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani çok çok paranın ne kadar olduğu da önemli.
Yapmam.
Yani ondan dolayı e, şu anlık şöyle söyleyeyim. Para bence senin yani senin dediğine kesinlikle katılıyorum. Para bir yere kadar böyle bir lineer artış gösteriyor. Belli bir lineer artıştan sonra yavaş yavaş düşmeye gösteriyor. Yani orada belli bir süre sabit kalıyor. Ama ondan sonra geri bir düşüşünün olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle söyleyeyim. Gerçekten parasızlık çok zor. Yani görüyoruz insanları. Hadi biz yani bir yere kadar gene iyiyiz.
Evet.
Ve yani çok parası olanların insanların dertlerini de görünce lan çekilmez de diyorsun. <laughs> Anladın mı? Yani o yüzden ikisinin ortasının yani senin dediğin gibi belli bir miktara kadar yükseldiğini, belli bir miktarda düz bir çizgi olduğunu, ondan sonra da tekrardan düştüğünü düşünüyorum.
<laughs> Ya abi mesela düşünsene, bizim şimdi 75 bin dolara hedef tutsak şu an kur kaç? 7-8 arası bir şey herhalde.
Aynen.
7,5 desem yani 560 bin mi yapıyor? Kaç yapıyor?
Abi oralarda aynen aynen.
O civarda bilmiyorum.
Çok para ya.
Yılda kazan
Çok para abi. 12'ye bölemedim lan.
çok para.
Matematiğim yetmedi. <laughs> Gerçekten 12'ye bölemedim abi.
Oraya çıkamadım.
Aynen. Burada bir hesap yapalım. 560 bölü 12 abi. Abi buradan aylık 46 bin lira 47 bin lira kazandığını düşünsene abi. Yani Türkiye'de ölür müsün ya?
Hele ha doğru, evet.
Türkiye'de. Türkiye'de 47 bin lirayla neler yapılabilir Efe?
Doğru.
Bak buradan küçük bir konuya geçelim. Aylık 47 bin liraya neler yaparsın abi? Abi yapamayacağım bir şey yok bence. En kralını yer, en kralını tabii daha fazlasını da yersin de. Yani,
Kanka iki ayda karavanımı çıkartırım zaten.
yani aynen bence de yani %100 çıkartırsın. Ya bir de şimdi 46 bin 47 bin aldığında ne bileyim abi gene aklım 40 kanka, hayır fakirliğe baksan gene aklım kanka fakirliğe bakar mısın?
Tamam. Hazır karavan alırsın mı diyorsun? Bir yıl bekle, hazır al.
Gene aklım 47 bin lira maaş alsam fazladan kredi verirler diyorum. <laughs> Gene kredi çekiyorum. Gene kredi çektim orada. Tamam mı?
Krediyi çektim orada şey yaptım abi.
Güzel güzel.
Yapacak bir şey yok abi. Garibanın yüzü gülür mü? Yani şu an bile kredi düşünüyoruz. Abi bilmiyorum. Ben paranın sana katılıyorum.
Evet,
O araştırmaya da katılıyorum. O araştırmanın bir linkini de aşağı koyalım yorumlara.
koyalım.
Oradan da okumak isteyenler okur.
Tamam.
O zaman bugün de ben bitireyim.
Evet, yavaştan koyalım bugün.
Bugün de ben bitireyim. <laughs> Doğru.
Ha, pardon abi. <laughs>
Bugün şeyden konuştuk. Herkes okumalı mı? İkimizin kararı da herkes okumak zorunda değildi. Siz neler düşünüyorsunuz? Diğer konumuz para mutluluk getirir miydi? İkimiz de bir yere bir miktarın bir miktara kadar paranın mutluluk getirdiğini, bir miktardan sonra da stres ve sıkıntılara yol açtığını ve üzüntü getirdiğini kanaat getirdik. Peki size soruyoruz. Sizce para mutluluk getirir mi arkadaşlar? Geçen videoda bahsettiğimiz gibi lütfen ister yeni bir YouTube kanalı açın, yani YouTube kanalı açın, adını anonim yapın. Bizlere yazın, yorum beğenin, takip edin, share yapın. Instagram sayfamızda takip etmeyi unutmayın. Buyur Efe.
Evet. İyi ki varsınız. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki konuşmamızda yeniden görüşmek üzere.
Kendinize.